Bir kardeş.
Senin canım ne demiş bak. İlk başta bana sen rock beni odaya kapatacaksın, şimdi lokum vereceğim. Bak seviyor.
Lokum vereceğim ellerime.
Hey Levent Ümit ne diyordu? Asla Rasim Ozan bu kanala giremez.
<laughs>
Allah Allah sen de biliyorsun.
Doğru doğru.
Sen de söyle bak aynısını diyor.
Doğru.
Ama diyor kameraya söyle.
Vallahi diyordum. Ben hep diyordum. Bunun gibi adamlarla beni aynı koltuklarda göremeyeceksiniz diyordum.
Kameraya söyle. Rasim ikimiz böyle yapalım. Rasim.
Yan yanayız.
Rasim şöyle yapalım ikimiz.
Yan yana olduğumuz gibi de gerçek dost olduk.
Evet, gerçek dost. Vallahi billahi çok seviyorum.
Mühim olan birbirini tanımak arkadaşlar.
Anlamak hocam.
Tanımak ve anlamak.
Anlamak. Süper.
Ama sen de benim gıyabımda arkamızdan konuşanların dediği gibi bir adam olmadığımızı anladın değil mi?
Net.
He.
Hakikaten özü sözü bir hocam.
O yüzden burada tek baron, baron, baron her zaman sokaktan gelendir Seten.
Ama mutlu hocam da. Dur.
Senden baron olmaz.
Ya İbrahim Seter.
At kuyruklu baron olmaz İbrahim Seten. Baron sokaktan gelen lüe gibilerdir.
Şimdi Seter'e, Seter'e niye taktık kafayı?
Onu unutma.
İbrahim Seter iyi, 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 iyi adam.
Öyle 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 baron. Bak bizim bizim sokak alemi seviyorum.
Seter'i sevmiyor musun?
Bak bizim sokak aleminde, tamam mı?
Evet.
Öyle adamlara baron denmez. Bizim gibi adamlara baron denir. Heh.